Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi akşamlar dilerim. Herkese bol kazançlar. Şimdi size bir soruyla başlayacağım. Sorumdan önce kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. ADEL neden tavan yaptı? Neden bir tavan serisinde gidiyor? Düştü. Fırsat dedik, bir iki gün içinde aldık aldık. Neden kaçırdık? Şimdi grafik bakın görüyorsunuz değil mi? Nereden nereye gitmiş? Buradan bir başlamış tavan serisine arkadaşlar. Yani tavan serisi demeyeyim. Yükseliş serisine Ağustos'un üçünden sonuna kadar arkadaşlar yüzde iki yüzlük bir getiri sağlamış. E neden peki? Neden yani biz bu tekniğine bakacağız da. Neden yapmış? Gelin inceleyelim hep birlikte. Nedenlerini görelim. İşte bu tarz hisseleri yakalamaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar satışları yüzde yüz altmış iki artmış. Çok güzel geçen seneye oranla. Esas faaliyet karı, bakın burası önemli. Net kar, net dönem karı değil. Net dönem karı farklı gayrimenkul satışlarıyla olabilir, e, döviz pozisyonlarıyla olabilir, satılan dövizlerle olabilir. Ya da ne diyeyim e, mülk satımıyla, duran varlık satımıyla net dönem karı kısmına geçebilir, fabrika satabilirler. Bunlar artabilir arkadaşlar. Onun için önemli olan kısım orası değil, esas faaliyet karı. E, yüzde yüz altmış iki satış artışına oranla esas faaliyeti yüzde beş yüz elli dört arttıysa arkadaşlar şirket karlılığını arttırıyor demek. Tamam, burası mükemmel. Net dönem karı da buna oranla iki bin dört yüz katına çıkmış. Yani daha doğrusu iki bin dört yüz katı <laughs> diyorum, yirmi dört katına çıkmış arkadaşlar. yirmi beş katı hatta. yirmi beş katına çıkmış. E bu da çok güzel. Dönem ve duran varlık artışları çok güzel. Heh, bak yüzde altmış yedi çok büyük bir rakam değil ama öz kaynak artışı da mükemmel. Bunların hepsi pozitif yansıdı mı? Yansıdı. İşte bilançoyu biz bunun için bakıyoruz. Bilançolara bu yüzden bakıyoruz. E tamam, gelelim bizim diğer kriterimiz neydi? Bakın yüzde yirmi yedi virgül altılık halka açıklık oranı var. Mükemmel. ellinin altında olduğu sürece hiçbir problem yok. yirmi beşin altıysa zaten mükemmel. yirmi beşe yakın olduğu için gayet güzel. Aha bak bütün mevzu bu. Ödenmiş sermaye ne kadar? yirmi üç milyon. yirmi üç milyonluk arkadaşlar Adel'in ödenmiş sermayesi var. yirmi üç milyon ne demek biliyor musunuz? Para bile değil ya borsadaki şirketler için. Siz bir Koç Holding'in, bir diğer holdinglerin bir e, ne bileyim Ford, Ford hadi o kadar değil de Ford iki yüz elli milyonlardaydı en son hatırlıyorsam, yanlış bilmiyorsam da. Yani bunlara baktığınız zaman ne olacak? Onda biri ödenmiş sermayesi var. İşte küçük sermaye, e, bebek şirket dediğimiz olay bu. Borusan'da da aynı şey vardı. iki yüz elli lirada söyledik arkadaşlar. Kağıt nerelere gitti? yedi yüz sekiz yüz liralara gitti yani. Hala bende duruyor. Kar olarak bütün lotlar duruyor yani. Ne oluyor? Ben paramdan para kazanmış oluyorum. İşte paradan para kazanmak borsa bu demek.
Tamam. Devam edelim. Ödenmiş sermayenin altı katı oranında, yedi katı hatta yedi katına yakın net kar açıklamış ikinci çeyrekte. Yani yıl sonuna baktığında on dört katı gibi bir ödenmiş sermayede artış var. Yani o hisse başı karı net kar bölü ödenmiş sermayeydi ya on dört olarak düşünün. Yani çok çok güzel rakamlar arkadaşlar bunlar ve gerçekten bebek şirket dediğimiz şirketler. Peki teknik olarak bakacak olursak biz Adel'de neyi görüyoruz arkadaşlar? Bakın bu hisse bir ara otuz iki liralarda falandı ya. Yani biz o zamanlar hissemize baktık. Al, aldık da ben de tutmadım yani, yalan da söylemeyeyim. Şimdi arkadaşlar peki teknik olarak bize ne diyor? Teknik olarak şu an çok al bir pozisyonu yok gördüğünüz üzere. Burada trend kanalından destek almış, trend kanalını görmüş olduk. Şimdi eğer ki hisseyi alabilirsek sekiz yüz on sekiz e, birinci direnç sekiz yüz on sekiz kırıldıktan sonra ki kırılır zaten arkadaşlar. bin on ve e, bin yüz on altı hatta bin on lirayla bin iki yüz elli bandı gelecektir. Asıl verim bölgemiz arkadaşlar bin dört yüz bin yedi yüz arasındaki bölgede kağıttan artık kar almaya devam edeceğiz demektir. İşte bizim bebek şirketten kastımız bu arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi düşük olacak. Esas faaliyet karı yüksek olacak. E ne olacak başka? Halka açıklık oranı düşük olacak. Al sana bebek şirketi. Al otur. Zarar da etse al otur yani. Ondan sonra bırak ekmeğini yersin. Teknik olarak baktığımız zaman dediğim gibi bin dört yüz lira seviyeleri gözüküyor arkadaşlar. Orta vadede kanal hareketi de bu şekilde gidiyor. iki üç tavandan sonra muhtemelen bir S verir gibi duruyor arkadaşlar. Üstel kanal oluşmuş çünkü. Ee, ondan sonrasında bir geri çekilme olursa buralarda sekiz yüz yirmi liralarda falan yani çıkıp düşerse bu seviyelerden bin lira veya sekiz yüz lira bandından alınabilir. Bu tavan serisinden de alınabilir mi? Pekala alınabilir. Ancak birazcık temkinli olmakla, yüklü girmemekte fayda var arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi İHAS'a gelelim. İhlas Haber Ajansı. İhlas Haber Ajansı sürünüyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ve bakın V T Cross e, yeni al pozisyonuna geçmiş. Burada sat pozisyonuna geçmiş arkadaşlar. R S I dip seviyelerde. Şurayı görüyorsunuz değil mi? R S I'nin düşük olması bize buralarda al sinyali veriyor. V T Cross da al sinyali veriyor arkadaşlar. Bu da güzel. Sat pozisyonumuz yok. Peki teknik olarak incelediğimiz zaman biz hissede ne görüyoruz? Bakın şöyle bir yatay kanaldan bahsediyoruz. Çıkan. Tabi bunlarla oynamışım ben. Burada kanal kırılımı gelmiş. Normalde bizi stop etmiş arkadaşlar. Peki şu anda dikey kanal oluşumu geldi. Buradan arkadaşlar biz ne bekleriz? Bakın buradan bizim bekleyeceğimiz büyük bir yükseliş değil. Sadece ve sadece arkadaşlar yanlış girdik. Sadece ve sadece arkadaşlar bir tepki yükselişi. Yani bu tepki yükselişi gelir, bir kar alınır, ondan sonra çıkılır arkadaşlar. Bollinger Bantlarının bakın bir sıkışmayı da görüyorsunuz. Buradan bir tepki gelir. Yaklaşık olarak da nereye kadar gelir? Hemen ona da bir bakalım.
Teknik olarak baktığımız zaman zaten yirmi üç altmış sekiz direncimiz var arkadaşlar. Peşinden de otuz bir doksan altı otuz iki seviyeleri var. Bu direnç seviyeleri arkadaşlar muhtemelen çalışır. otuz iki seviyelerine kadar çıkabilir. Ancak hisse şu anda normalde stop etmiş durumda. Buradan sadece ve sadece tepki alımı beklenebilir. Bollinger Bandı'nın daralması da arkadaşlar bize ne oluyor? Bir patlama serisinin gelebileceği yönünde şey yapıyor, e, ipucu veriyor arkadaşlar. Hissemiz keşke şöyle Bollinger Bandı'nın üstüne atsa. Bollinger Bandı'nın üstüne attıktan sonra hiçbir problem yok. Hissemizi R S I al pozisyonunda, V T Cross al pozisyonunda, Bollinger Bandı'nın da üstüne atarsa arkadaşlar güzel bir e, ne olacak? E, alım pozisyonu bize vermiş olacak arkadaşlar. Bu da takibimizde olan hisselerden biri. ONCSM'e bakalım, onkolojik sistemler. Bakın ne güzel çalışmış değil mi direnç bölgemiz arkadaşlar. yüz yetmiş üç ile yüz doksan iki arası çok rahat alım yapılabilir diye daha önceden belirtmiştim. Buralara geldi bakın, e, <coughs> Fibo seviyelerimiz mavi bölgede. Mavi bölge ne demekti? Şu bölge bizim için ucuzdu. Şimdi buralara gelen bir hissede ne olur? Bakın R S I kulağını bükmüş, al pozisyonu gelmemiş. Daha bu tepki yükselişi. Biz buralardan alırdık. R S I al pozisyonuna gelirken verebilirdik. V T Cross'ta al pozisyonuna geçti geçecek arkadaşlar. Hisse gitmeden değerlendirebileceğimiz hisselerden birisi iki yüz kırk iki. Bakın neresi iki yüz kırk iki ve iki yüz seksen sekiz sıralı dirençleri gözüküyor arkadaşlar. Daha doğrusu iki yüz kırk iki demeyelim biz direncimize, iki yüz otuz yedi diyelim. iki yüz otuz yedi ve e, evet iki yüz otuz yedi ve iki yüz seksen sekiz sıralı dirençlerimiz. Uzun vadeli hedefimiz beş yüz lira, dört yüz elli beş yüz bandı arkadaşlar. Kısa vadeli hedefte de üç yüz kırk ile dört yüz yirmi bandı gelecektir diye tahmin ettiğimiz hisselerden biri. Pozitif olarak düşündüğümüz hisselerden birisi. Peki e, devam edelim. Ataköy patatesi. Ataköy, Ataköy patatesi bakın burası yine alım bölgesiydi. Çıktı, bakın buradan tepki geri geldi. Geri düştü arkadaşlar. yetmiş sekiz sıfır beş gerçekten alım için uygundu. Onun altında yetmiş altmış beş vardı. Şu an yine yetmiş sekiz sıfır beş ile arkadaşlar. Bakın yetmiş altı sıfır beşi bekliyoruz. Eğer altındaysa yetmiş altmış beş seviyeleri alım için gayet uygun gibi gözüküyor arkadaşlar. Hatta oraya gelmeden yetmiş bir doksan seviyeleri de destek olarak çalışmış. Bunlar Fibo seviyesi olarak geçiyor. Bu seviyeleri de çok rahat kullanabiliriz. Peki uzun vadede şöyle bir bakacak olursak nereye denk geliyor? Tamam. yetmiş beş seksen beş Fibo seviyesi gayet uygun gibi gözüküyor arkadaşlar. Aslına bakarsanız şu şekilde alırsak yetmiş dört kırka düşerse daha da hoş olacak. Bir sürü rakam söylediğimin farkındayım. Ancak veriler o kadar yeterli olmadığı için, bize teyit vermediği için biz biraz daha temkinli oluyoruz. Düşük bölgeleri seçiyoruz. altmış beş R S I'nin olması da çok yüksek değil, çok, çok düşük de değil. Şöyle elli bandına falan R S I'miz biraz daha inerse, biraz daha düşük seviyelere gelirse buralardan pekala alımlarımızı gerçekleştirebiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi S D T R'ye gelelim arkadaşlar. Bakın S D T R'de şöyle bir düşen kanalımız mevcut. Bu düşen kanal kırılımı geldikten sonra zaten ilk hedefimiz Akdeniz arkadaşlar. beş yüz altmış seviyeleri gelecektir. E, formasyon analizi de zaten bize onu belirtiyor. Şu an alım için yüksek, ya kırılımını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an tam dirençte. Ya kırılımını bekleyeceğiz ya da şöyle biraz daha sıkışmasını, böyle üç yüz yirmi bandına falan düşmesini, buraları bekleyeceğiz. R S I ufaktan al pozisyonuna geçmek üzere arkadaşlar. Bakın kulağını yukarı yönlü bükmüş. <coughs> Kısa vadeli trade amaçlı da değerlendirebileceğiniz hisselerden birisi. Alfas'a gelelim. Alfas'a artık bulaşmayın arkadaşlar. Neden bulaşmayın? Çünkü bölündü. Çok güzel paralar kazandık. Bakın çok kısa vadede çok güzel paralar kazandık. Ee, bu durumda ne yapmış oluyoruz? Şimdi biz artık yarın, şu an benim elimde de var. Bugün de tavan kapattı. Muhtemelen yarın böyle bir tavana yakın bir şey olursa ne yapacağız? Biz bu hisseyi elimizden sallayacağız arkadaşlar. Karımızı lot olarak bırakacağız. Onun sonrasında ne olacak? Düşmesini bekleyeceğiz. Düştüğü yerden tekrardan alacağız. Ama takibimizden asla ve asla çıkmayacak arkadaşlar. Yarın muhtemelen son günü sakın ha sakın Alfas'a dalmayın. Bakın ben satacağım diyorum. Ee, hani tavan da olabilir. Tavan devam da edebilir. iki üç tavanlı. Ancak işte risk faktörü, risk kazanç faktörü burada devreye girer. Buralardan artık alan, alınmaz yani. dört tavan yapan bir hisseyi artık alamazsınız arkadaşlar. Durulacak hisse geri çekilecek, çıkacak. Tavan zirvesini görecek, geri çekilecek. Geri çekildikten sonra alacağız. Artık bu tren kaçtı. Bu tren kaçtıktan sonra ne yapacaksın? Uzak duracaksın arkadaşım. Bunu da belirtmek istiyorum. Peki son hissemiz Forte'ye gelelim. Forte'de bakın neyi görüyoruz? Yine bir tavan gelmiş. Forte'de arkadaşlar şurası güzeldi. Geçtik zaten, burayı söylemiştik. Burada da arkadaşlar yine aynı şekilde bakın neresi? doksan yedi lira on kuruş seviyesi çok mükemmel çalışmış. doksan yedi ondan tepkisini almış. Bollinger Bandı'nın üstüne atmış. R S I'miz altmış seviyelerinde bakın elli altılara kadar da düşmüş. Bunu ben de almadım. Yalan söylemeyeyim. <laughs> Bunu ben de almadım arkadaşlar. Tekrardan üstel yönlü hareketine devam edecektir. Peki üstel yönlü harekette nereye görüyoruz? Burayı tutsak bile arkadaşlar bakın yüz otuz ile yüz seksen bandı arasında kar alım bölgesi. Aslında yüz otuz da değil. yüz elli ile yüz seksen arası kar alınır arkadaşlar. yüzde ellilik hala bir potansiyel barındırıyor Forte hissemiz. Ancak yarın böyle bir geri çekilmeler, tavan bozma gibi bir durum olursa ne yaparız? Buralardan alabiliriz. Belki yüz yirmi dokuz yetmişe gelir, oradan yüz on sekiz buçuğa geri düşer böyle veya nasıl diyeyim yüz on liralara falan geri düşer. Hatta yüz on lira da demeyeyim, kaç diyeyim? Ee, yüz on beş, yüz on üç, yüz on beş liralara geri düşer arkadaşlar. Tekrardan bir iki gün sonra alabileceğimiz hisselerden bir tanesi Forte'de. Eğer ki böyle bir senaryoda gerçekleşirse, dediğim gibi bunu bir kontrol edeceğiz. Birlikte bakacağız. Elimden geldiği kadar her konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Kriterlerimizi lütfen unutmayın. Öz kaynak artışı yüksek olacak. Öz kaynak karlılığı yüksek olacak. Esas faaliyet karı satışlarından yüksek olacak. Eee Neyimiz vardı? Şirketin halka açıklık oranı yüzde ellinin altında olacak arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi düşük olacak. beş kriterde hisseyi bulun. Tamam mı? beş kriterde arkadaşlar. Bu kriterlere bakın. Ondan sonra ya alın ya gelin yatın. Dediğim gibi elimden geldiği her konuda size yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.